Merhaba Başaklarım, nasılsınız? Evet, yine hemen hiç arayı kapatmadan buradayım. Bir ekstra, yani bir bonus okuması için birlikteyiz. Kısa bir okuma olacak ama içimden geldiği için hemen başlıyorum. Evet, Spirit yolunda hemen birlikte enerjilerimizi toparlıyoruz. Ve meleklerimle Spirit yoluna giriş yaptık. Hadi bakalım. 2 kart genel ya da 3 yapayım hadi. 3 genel. 2 aşk. Evet. Bir de rakam çekiyorum hemen. Ve başaklarım için başlıyorum. Evet, hazır mıyız? 3 genel kartımız, 2 aşk kartımız, bir de rakamlarla destek kartımız var. Evet, hemen başlıyorum başaklarım. Bakalım. Genel okumamıza bakalım. Genel kartlarımızdaki enerji hemen seçenek, bir seçim, ya ilişkiyle ilgili iş, taşınma, sağlıkla ilgili bir ilaç, hastane, doktor ya da kariyerle ilgili, evlenmekle ilgili, boşanmakla ilgili bunu artık hayatlarınızda oturtuyorsunuz. Bir seçim zamanıymış. Bir şeye karar verme zamanıymış. Ya da karar verdiniz ama uygulayamadınız. Onun uygulanma zamanıymış. Bu bitirme de olabilir hayatınızda, bir şeyi başlatma da olabilir başaklarım. Hemen yakın geçmişinize bakıyoruz. Evet, kesinlikle bir değişime giriyorsunuz. Can havliyle bir an önce bir şeyi ya bitirmek istiyorsunuz hayatınızda ki yeniye başlayabilirsiniz. Ya da bir an önce direkt yeni bir şey başlatmak istiyorsunuz bitirmeden. Yani zaten bu bir plandı, başlayacaktınız ama çabuklaştırmak istiyorsunuz. Ya da var olan bir durum var, bir durumun içindesiniz. Onu bitirip hayatınıza devam etmek istiyorsunuz. Bu sizin en yakın geçmişiniz. Bonus okumalarımızda. Evet, duygulu anlar yaşıyorsunuz ama dileklerinizin ne zaman gerçekleşeceğini sabırsızlıkla da bekliyorsunuz. Şu an bayağı duygulusunuz. Yani içten içe ağlıyorum, kimse görmüyor deriz ya böyle.
İşte öyle oluyor. Çünkü Başak güçlü gösterir kendini. Kadın erkek biliyorsunuz ayrımı yapmıyoruz. Ama görürsem yoğun enerji söylüyorum size. Evet, biri hızla kızgın bir şekilde, ya sizsiniz bir şeyden dolayı bu yeni başlatma ya da bir şeyi bitirip yeniyi başlatma, bir şeyi bitirme hayatınızda neyse bunun adı sizin hayatlarınızda. Birisi kızgın, ya bu sizsiniz çünkü yeterince destek alamıyorsunuz ya da birileri size kızgın çünkü böyle bir değişiklik yapmak istediğiniz için. Belki doğru bir zaman değil diyor, belki buna belli bir bütçen yok diyor ya da bir şeyleri daha araştır sonra diyor, çok hızlı bir karar diyor. Ya bunu birisi size söylüyor tartışmalı bir tavırla, sesle, ya da siz söylüyorsunuz birine, bu uyarıları yapıyorsunuz. Evet, aşkımızın en yakın, pardon, aşkımızın şu anki enerjisine bakıyoruz. Optimistik olmalıymışsınız. Daha pozitif böyle düşünüp daha böyle onarıcı olmalıymışsınız. Ya bu sizin direkt hayatınızda oluşan bir durum şu anda, tabii ki bu ilişki. İlişkiyi bitirmek, ilişkiyi başlatmak, ilişki var olan ilişkiyi bir adım daha yukarı getirmek. İlişkinizdeki ne bileyim karşı tarafın ailevi bir problemi vardır, size de yansır, sizin vardır, karşı tarafa yansır. Ya da bir maddi durum vardır, o toparlanmamıştır. İşte ilişkinizdeki bu durum neyse şu anda daha bir pozitif, daha bir yapıcı olmanız gerekiyor. Ya bu sizsiniz, olmanız gereken tavır tutum bu olmalı sizin için ya da partneriniz böyle olmalı. Bu şu anki enerjiniz. Evet, ilişkide devam ediyoruz. En yakın geçmişinize bakıyoruz. Evet bu demişsiniz. Yani evlisiniz ya da değilsiniz. Şu anki hayatınızda olan kişiye evet bu diyorsunuz. Yani ve karşınızdaki de evet bu diyor. Yani karşılıklı birbirinizi seçmişsiniz, karar vermişsiniz. Evet bu demişsiniz. Ve çok yakında diyorsunuz. Çok yakında. Bunu zaten en baştaki enerjide söylemiştim, ilişki kartının enerjisinde. Bir şey var olan ilişkiyi bir adım ileriye götürmek için çaba sarf ediyorsunuz. Ya da ilişkidesiniz, bitirmeye çalışıyorsunuz. Ya da bir ilişkiye bir an önce bir ilişki içinde olmak istiyorsunuz. Ya da evliliğe gitmek istiyorsunuz. İlişkideki durumunuz da bu. Evet, iki kişiyi ilgilendiren bir durummuş. Ayrıca da çözülmesi gereken ama genel olayda ama ilişkinizde yani bu aynı başağa gidiyor tabii ki. Başak'ın geneli ve ilişkisi bu. İki problem varmış hayatınızda şu anda idare etmeniz ya da halletmeniz gereken bir durum varmış. O iki şey şu anda hayatınızda sizin ayağınıza ayak bağı, böyle bir zincir gibiymiş. Ya bu İşle ilgili, parayla ilgili, dediğim gibi sağlıkla ilgili, evlenmek, boşanmak, çocuklarla ilgili bir durum, taşınmak, ülke içi, ülke dışı, iş başlatmak, iş bitirmek, kariyer değişikliği. Bunların hangisi ise iki tane en önemlisi hayatınızda. Onları halletmeniz gerekiyormuş. Bu iki durumu da hallettiğinizde biraz daha hayatınız düzene ve kolaylığa doğru gidecekmiş. Evet, bu benim size bonus okumam oldu, ekstra okumam oldu. Sizi seviyorum Başaklarım. Hoşça kalın.